Değerli takipçilerimiz, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlere Balıkesir Edremit Güre bölgesinde tamamen müstakil, yani müstakil kendine ait bir havuzu olan, hiçbir şekilde başka bir bağlantısı olmayan müstakil sevenler, beni müstakil için arayanlar burayı tercih edebilirler. Havuzlu, müstakil, güzel bir villa, toplamda iki katlı. Bakın şöyle size şimdi detaylı bir şekilde göstermeye çalışayım. Bakın müstakilimiz bu şekilde. Toplamda iki kat. Böyle Güre bölgesinde, Kaz Dağları'nın eteklerinde, oksijen bakımından dünyada Alp Dağları'ndan sonra en fazla gelen Kaz Dağları'ndayız şu anda. Burada tamamen müstakil havuzlu bir villaya sahip olmak istiyorsanız böyle bir yeri tercih edebilirsiniz. Özellikle beni arayanlar, bakın ben özellikle müstakil istiyorum diyenler, burası tam size göre. Ee, şimdi binanın biraz sonra arka tarafına geçip, yani ana girişine geçip oradan detaylı bir şekilde giriş yapacağım. Ama öncelikle şu havuzu bir görün, havuzun büyüklüğünü falan bir görün. Ee, başlangıçta ondan bu tarafa geldim. Şimdi bakın şöyle e, ana girişimiz burası. Bakın hemen araç park yerimiz de burada. Kendisine ait burada bir araç park yeri var. Arabacınızı buraya bıraktınız. Burası ön bahçeniz şu şekilde. Şöyle arkaya doğru devam edelim. Arkaya doğru bir gidelim. Bakın burada yine arka tarafta güzel kullanımlı bir alanımız var. Bakın şu şekilde. Dediğim gibi burası tamamen müstakil olduğu için arkada da güzel bir bahçe kullanımı var. Hatta şöyle devam edelim. Etrafını size iyice bir göstereyim. Bakın bu şekilde bahçemiz geliyor. Yine burada arkada yatak odasında bir balkon var. Bakın toplamda zaten iki kat burası. Yani arsamız güzel. Ee, içinde yapılan yapı da çok güzel. Ee, müstakil isteyenler burayı tercih edebilirler. Şimdi binanın dışını gezdik. Şimdi burada dış cephede montalamamız var. Şöyle içeriye girdiğimizde geniş bir koridor var karşımızda. Zaten koridor böyle baktığınız zaman direkt salona açılıyor. Ferah bir salonumuz var. Salonla mutfak bir arada dizayn edilmiş. Amerikan mutfak tarzında. Şimdi oraya birazdan geçeceğim. Geçmeden önce şöyle size bir girişi göstereyim. Şimdi binadan içeriye girdiğimizde hemen e, sağ tarafta, sol tarafta e, bir tane Banyomuz var. Banyomuz e, güzel, kullanışlı bir banyo. Bakın şu şekilde. Burada yine e, aynalarımız yapılmış. Işıklandırmamız hepsi yapılmış durumda. Bunun karşısında bir yatak odası var. E, yatak odaları da hemen hemen ortalama on beş metre civarında, biraz daha fazla olabilir. Tahmini olarak söylüyorum çünkü. Burada güzel de bir balkonumuz var. Buradan zaten direkt e, çıktığınız zaman balkona ve bahçeye çıkabiliyorsunuz. Ya alt katta dediğim gibi her zaman söylüyorum, bakın alt katta oda olması gerçekten e, çok önemli. Çünkü buraya gelen insanlar genelde belli yaş üstü insanlar olduğu için e, merdiven çıkmak istemiyorlar. Ama buranın güzel bir yanı da var. Altı odası var ama şöyle güzel bir yanı daha var. Merdivenleri çok güzel yapılmış. Yani bakın şöyle merdivenleri çok güzel. Şimdi çıkışta biraz sonra göstereceğim size merdivenlerini. Öyle rahat rahat şuradan tutup çıkabilirsiniz ve çok katlı değil. Bazı villalarımız üç katlı. Burası iki katlı. Ve buranın güzel bir yanı var. Bakın böyle ne kadar havadar. Şu yani zaten şöyle loft daire dedikleri olay şu. Bakın şu şekilde tavanı görüyorsunuz, tavan yüksekliğini. Bu tavanın yüksekliği ayrı bir e, ferahlık katıyor içeriye. Ve boydan boya da ön tarafında sürgülü kapı olduğu için direkt buradan havuza çıkıyorsunuz. Burası havuz. Yan taraftan da masanızı koyup mutfağın olduğu bölgeden de o tarafa geçebilirsiniz. Yani şu an püfür püfür de esiyor burası. Şu an doğanın içerisindeyiz zaten. Şimdi burada e, Amerikan mutfak tarzında inşa edilmiş. Bakın şöyle baktığınız zaman mutfakla salon bir arada, sadece arada bakın şöyle bir e, masamız diyelim, masa diyelim, masa değil başka bir şeydi isim ama unuttum şu anda. Bu ayırıyor e, mutfakla salonu. Yine renklere baktığımız zaman gri tonlarında malzemeler tercih edilmiş. Ankastre setleri takım olarak takılmış. Mobilyalarda bakın şöyle tamamen tavana kadar yapılmış. Boşluklar değerlendirilmiş. Ee, yukarıdaki alanları da dolap olarak kullanabilirsiniz. Şimdi burası salonla mutfak bir arada dedik. Burası giriş katımız. E, buradan direkt bakın buraya masanızı atıp e, burada rahat bir şekilde oturabilirsiniz. Şimdi cephe olarak baktığınız zaman da şu an öğleden sonra saat e, iki gibi şu anda. Güneşi bakın buradan artık güneş tamamen gitmiş. Yani artık bu saatten sonra burası güneş almaz. Sabah güneşini alıyor. Hemen burada da bir havuzumuz var. Şu şekilde bir havuz var. Salondan direkt havuza çıkıyorsunuz. E, mutfaktan da direkt havuzun yan tarafında şöyle görüldüğü gibi alana çıkabiliyorsunuz. E, dışına baktığınız zaman bakın şöyle güzel bir e, taş kaplama yapılmış dışları.
Onun dışında e, bahçede unuttuğum bir şey var mı e, diye bakıyorum. Şu anda unuttuğum bir şey yok. İçeriye girelim, devam edelim. Bakın salonla mutfak. Buraları gezdik. E, bir odamız buradaydı. Bir banyomuz var hemen köşede. Merdiven altında şu şekilde baktığınız zaman e, dolaplar yapılmış. Fazlalık eşyalarınızı koyabileceğiniz. Yine şu alt tarafta da derinlemesine bir dolap var. Yine fazlalık eşyalarınızı koyabileceğiniz bir alan yapılmış. Şimdi bakın merdivenlere şöyle baktığınız zaman merdivenler çok güzel yapılmış. Çok dik değil. Çok rahat bir şekilde çıkabiliyorsunuz. Bakın toplamda merdivenlerimiz bu şekilde. Yani rahat bir şekilde çıkabiliyorsunuz. Çok dik değil. Bakın. Şimdi üst kata çıktığımızda üst katta da toplamda üç tane odamız var. Şöyle şu odadan başlayalım. Bakın burada bir odamız var. Tavan yüksekliği normalden daha fazla. Bakın şöyle baktığınız zaman normal tavan yükseklikleri iki yirmi iki otuz olur ama bunların daha yüksek tavan yükseklikleri. O yükseklikte ayrıca böyle bir ferahlık katıyor bu tarz yerlere. Bunun yan tarafında bakın şurayı açalım. Burada yine bir yatak odası var. Burada bir balkonumuz var. Bakın şu şekilde bir balkon var. Yine buraya bir buzlu cam koyulmuş. İçeriye aydınlık olması için. Zaten bakın içerisi gerçekten çok aydınlık. Şu konsept şöyle baktığınız zaman burayı gerçekten bayağı bir aydınlatmış. Bayağı bir güzel olmuş diyebilirim. Gördüğünüz gibi. Şimdi geldiğimizde merdivenlerden yukarıya çıktık. Çıktığımızda bakın bir yatak odası burada, bir yatak odası burada var. Toplamda bu şekilde. Ve ana yatak odası burası. Ana yatak odasına gelmeden önce burada güzel bir banyomuz var. Bakın şu şekilde bir banyomuz var. Bu banyonun yan tarafında geçmeden önce bakın burada yine su ısıtıcıları falan hepsi koyulmuş. Makine yeri bırakılmış. Şimdi burada burası ee, ana, yani baktığınız zaman ana yatak odası. Şöyle bakın ne kadar ferah ve aydınlık.
Şöyle bakın, havuzumuz zaten aşağıda. Şimdi buradan, yani ana yatak odasının içerisinde kendine ait bir giyinme odası var. Şu şekilde bir oda tasarlanmış. Tekrardan içerisinde kendisine ait de bir ebeveyn banyosu var. Evet değerli takipçilerimiz, değerli izleyenlerimiz, e, bu villa konseptimizde bu şekilde dört artı bir bir villa tasarımı yapılmış. Şöyle gördüğünüz gibi gayet güzel, doğanın içerisinde bu tarz müstakil, tamamen müstakil villaları sevenler böyle bir yeri tercih edebilirler. Bizleri izlediğiniz için hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Farklı bir videoda tekrar görüşmek üzere diyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Bizleri arkadaşlarınıza, eşinize, dostunuza paylaşırsanız yine sevinirim. Emeklerimiz boşa gitmesin. Bizleri izlediğiniz için hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Yurt dışından izleyenlere selam olsun diyorum.